Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videomda kasılması gereken en iyi 10 popüler epik kahramanlarını inceleyeceğiz. Endeksi şövalye hayaleti olan kafatası tacı hışlık taşlarından çıkıyor, mor taşlardan. Arkadaşlar bu kahraman gayet arenada başarılı bir kahraman. Şöyle skill'lerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Özellikle birinci skill'i düşmanın max HP'si %50'den fazla ise iki kere vuruyor arkadaşlar. İkinci skill'i ise zayıflatma veriyor ve çok başarılı bir ikinci skill vuruşu var arkadaşlar. Atağı gayet güzel. Ben bunu birçok kez kullanmıştım arenada. Hala bende mevcut. Çoğu zaman da kullanıyorum arenada. Onun dışında arkadaşlar şu üçüncü skillinde ise kendisini öldürülemez veriyor arkadaşlar. Arenada ne kadar hasar alırsa alsın, canı bitse de en az bir atak yapmadan bu kahramanı öldürülemiyor arkadaşlar. Sadece avantaj kaldırma kahramanlar öldürebilir, R gibi. Onun dışında hiçbir kahraman atak yaparak bu kahramanı öldüremez. Daha önce arenada çok popüler bir kahramandı. Şu an gelin ve damat maalesef bunun popülerliğini aldı. Daha önce dediğim gibi gelin ve damattan önce en popüler arenada birinci sırada kahramanlardan bir tanesiydi. Endeksi yüksek elfler olan kraliyet muhafızı mavi ve sarı taşlardan çıkartılabiliyor arkadaşlar. Bu heronun özelliği ise şöyle kısaca skill'lerinden bahsetmek istiyorum. Birinci skill'i düşmanın defansını azaltıyor arkadaşlar. İkinci skill'i ise düşmanın max HP'sine göre vuruyor arkadaşlar. Gayet başarılıdır bu skill'i, zindanlarda birçok yerde kullanabilirsiniz. Daha önceki videomda zaten bununla ilgili özel bir video yapmıştım kraliyet muhafızı ile ilgili. İzlemediyseniz de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü skill'i ise hız azaltması veriyor ve aynı zamanda dönüş metre düşürüyor arkadaşlar. Gayet güzel, başarılı bir hero'dur benim için. O yüzden de 9. sıraya bunu tercih ettim. Şöyle aurası da arkadaşlar atak arttırıyor zindanlarda %35. Gayet dediğim gibi başarılı bir hero. Zindanlarda özellikle iş yapan bir hero'dur. Clan Boss'ta defans kırma olarak kullanabilirsiniz yalnız. Atak yani defans kırma olarak Clan Boss'ta kullanabilirsiniz. Yalnız başarılı bir hero değildir Clan Boss'ta. Onun için daha iyi defans kırıcı, epik ve nadir hero'lar var arkadaşlar. Endeksi kutsal düzen olan ışık yeminli mor taştan çıkıyor arkadaşlar. Mor hışlık taşından çıkıyor. Kısaca bahsedeyim skill'lerinden birinci skill'i düşmana 3 kez vuruyor arkadaşlar. Dönüş metreyi de %10 azaltıyor. Bu da ateş şövalyesinde iş yapabilir anlamına geliyor arkadaşlar bu kahramanın. İkinci skill'i ise düşmanın atağını ve hızını azaltıyor arkadaşlar. Clan Boss'ta yani verim alamasanız da idare edebilirsiniz atak kırmasıyla. Üçüncü skill'i ise defans arttırıyor, ardından ölümün ardından canlandırma veriyor arkadaşlar. Bu kahraman Clan Boss'ta Ölümsüz takım yapmanıza yardımcı olacak en iyi kahramanlardan bir tanesidir. Çünkü ölümün ardından canlandırma verdiği için en az bir 50 tur falan bu kahramanla eğer gereken kahramanları tamamlarsanız bu kahramanla 50 tur Clan Boss'a vurabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de şeylerine bakalım. Clan Boss'ta gayet güzel bir oranı var. Ateş Şövalyesi'nde güzel bir oran var dediğim gibi. Yine ufak tefek zindanlarda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Endeksi deri gezenler olan Çelik Kafa sarı ve mavi taşlardan çıkartılabiliyor arkadaşlar bu kahraman. Bu kahramanın özelliği ise şöyle göstereyim. Birinci skill'i zehir vermesi arkadaşlar. Birinci skill'in zehir olması gayet güzel. Çünkü Clan Boss'ta zehir için gayet ideal bir hero. İkinci skill'i ise arkadaşlar hedeflenen müttefike %25 bir iyileştirme veriyor arkadaşlar. Üçüncü skillinden bahsedecek olursak eğer tüm müttefiklerin defansını %40 arttırıyor. Aynı zamanda müttefiklere max HP'lerinin %20'si oranında iyileştirme veriyor arkadaşlar. Güzel bir kahraman. Clan Boss'ta gayet kullanılabilir bir kahraman, kasılması gereken kahramanlardan en iyilerinden bir tanesidir arkadaşlar. Endeksi hortlak sürüleri olan Gargorop. Arkadaşlar gayet güzel bir hero'dur. Mavi ve sarı taşlardan çıkartabilirsiniz bu hero'yu. Şöyle birinci skill'inde avantaj kaldırma özelliği var arkadaşlar. İkinci skill'i ise atak arttırma ve dönüş metre doldurma özelliği var. Üçüncü skill'i ise arkadaşlar tüm ölü müttefikleri canlandırıyor ve iyileştirme yapıyor arkadaşlar bu hero'da. Şöyle arenada da hızı var %23, gayet güzel bir hız oranı var arenada avro olarak. Arkadaşlar dediğim gibi arenada, zindanda, Clan Boss'ta bile kullanabileceğiniz, idare edebileceğiniz bir hero'dur. Şöyle puanlarını da göstereyim. Gayet yüksek puanları var. Zindanda yargıç ve daha iyi işte onun gibi canlandırma ve hız veren hero'su çıkana kadar en iyi canlandırma ve hız veren hero'larından bir tanesidir. O yüzden kesinlikle kasılması gereken hero'lardan bir tanesidir. Endeksi organ kabileleri olan insan yiyen mor taşlardan çıkıyor, hışlık taşlarından çıkartılması biraz zordur arkadaşlar. Gayet ama güzel bir kahramandır. Atak kırıcı olarak tüm düşmanların atağını kırıyor. Gayet güzeldir bu tüm düşmanların atağını kırması. İkinci skill'i ise düşmanın dönüş metresini azaltıyor arkadaşlar, hatta boşaltıyor ve dönüş metreyi kendi dönüş metresine ekliyor. Üçüncü skill'i ise tüm müttefiklerle öldürülemez veriyor arkadaşlar. Aynı zamanda dezavantaj bloklama veriyor. Gayet güzel bir skill'idir. Aurası ise HP zindanlarda %33 arttırıyor arkadaşlar. Gayet dediğim gibi güzel bir kahramandır. Hışlık kahramanıdır. Çıkartılması zordur. Şöyle puanlarını da göstereyim ben size. Clan Boss'ta kullanabilirsiniz. Onun dışında zindanların birçoğunda kullanabilirsiniz. Örümcek'te, ondan sonra Ateş Şövalyesi'nin puanını az vermişler ama Ateş Şövalyesi'nde de kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir kahramandır. Kesinlikle 60'a kasılması gereken kahramanlardan bir tanesidir. Aynı zamanda Clan Boss'ta da ölümsüz takım yapmanızı sağlayacak en iyi şu skill'i. Bu skill'inle de ölümsüz takım yapabilirsiniz arkadaşlar.
Endeksi yüksek elfler olan Tyrael arkadaşlar çok güzel ve özel bir kahramandır. Bu kahramanı özel yapan şey ise atak kırmasıdır arkadaşlar. Bu atak kırmanın da birinci skill'de olmasıdır. O yüzden Clan Boss'ta çok tercih edilen atak kırıcıdır. Bunun arkadaşlar aynı zamanda atağı da defansla orantılı olduğu için gayet güzeldir. Onun dışında ikinci skill ise tüm düşmanların defansını azaltıyor. Zindanlarda iş yapabilecek bir skill'dir arkadaşlar. Üçüncü skill ise dönüşmetre azaltıyor. Aynı zamanda sersemletme de veriyor. Dediğim gibi skill'lerin hasarı defansla orantılıdır. O yüzden Clan Boss'ta gayet işinize yarayacak bir kahramandır. Onun dışında tüm savaşlarda defans arttırıyor %25 oranında. Şöyle sonuçların incelemelerini de görelim arkadaşlar. Gayet yüksek puanları var. Özellikle Clan Boss'ta dediğim gibi kullanabileceğiniz bir kahramandır. Gayet başarılı, gönül rahatlığıyla 60'a kasabileceğiniz, kullanabileceğiniz kahramanlardan bir tanesidir. Endeksi organ kabileleri olan Esrarlı Arbideci arkadaşlar bu kahraman oyunun en popüler zehircilerinden bir tanesidir. Çünkü birinci skillinde zehir vardır. Aynı zamanda pasifinde de zehir veriyor arkadaşlar. Gayet güzeldir zehir olarak. Clan Boss'ta en iyi kahraman zehircilerden bir tanesidir. Onun dışında canlandırma bloklama var arkadaşlar. Bunu da buz goleminde kullanabilirsiniz. Küçük askerlere canlandırmasını engeller. O yüzden güzel bir kahramandır. Zaten birçoğunuz bunu biliyordur. Normalde bunu birinci ve ikinci sıraya almamamın nedeni çünkü oyunda zehirci heroların çok olması. Yani bu olmasa da başka bir zehirciyle iş yapabileceğiniz olduğu için ben de bunu o yüzden üçüncü sıraya aldım. Normalde dediğim gibi hakkı birinci ve ikinci sıralardır. Şöyle kısaca puanlarına bakalım arkadaşlar. Clan Boss'ta 5 puan var. Hiçbir kahramanın olmadığı puanı Esrarlı'nın var. O yüzden gayet Clan Boss'ta kullanılması gereken kahramanlardan bir tanesidir. Buz Golem'inde de dediğim gibi ikinci skillinden dolayı 4.5 bir puanı var. Gayet güzeldir Clan Boss'ta en iyi zehircilerden bir tanesidir arkadaşlar. Kesinlikle çıkarsa kasılması gereken kahramanlardan bir tanesidir. Ve yine endeksi organ kabileleri olan kafa parçalayan arkadaşlar çok güzel bir kahramandır. Şöyle skill'lerinden bahsedeyim size kısaca. İyileşme azaltma veriyor arkadaşlar. Ateş şövalyesinde kullanabileceğiniz bir skill'dir. Aynı zamanda ikinci skill'de arkadaşlar karşı saldırı veriyor. Kendisine ölümsüzlük, müttefik koruma veriyor aynı zamanda. Üçüncü pasifi olarak da dezavantaj süresi azaltıyor kendisinin. Arkadaşlar bu hero'yu ikinci sıraya almamın nedeni oyunda olabildiğince çok azdır karşı saldırı veren kahramanlar. O yüzden de dediğim gibi bu hero'yu ikinci sıraya aldım. Gayet güzeldir. Eğer çıkarsa çok şanslısınız. Kasabilirsiniz. Eğer karşı saldırı olarak çok güzeldir. Arenada, ondan sonra Clan Boss'ta aklınıza gelen tüm zindanlarda kullanabilirsiniz. Örümcekte de dahil olmak üzere. Örümcek puanını az vermişler ama dediğim gibi örümcekte de kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir kahramandır. Gördüğünüz gibi tüm puanları gayet iyidir. Özellikle Clan Boss'ta, arenada falan kullanabilirsiniz. Ateş Şövalyesi'nde kullanabilirsiniz. Çok başarılı ve güzel bir hero'dur. Çıktıysa çok şanslısınızdır.
Endeksi şövalye hayaleti olan kusurlu canavar. Arkadaşlar bu kahramanı videomun lideri olarak seçtim. Çünkü kocaman bir kalbi var gördüğünüz gibi. Evet, tabii o işin şakası arkadaşlar. Bu kahraman gerçekten de çok güzel bir kahraman. Efsanevi kahramanlar sırasına girecek en iyi kahramanlardan bir tanesi. Birinci skillinden bahsediyorum. Birinci skill'i defans azaltma veriyor. Aynı zamanda sersemletme de veriyor arkadaşlar. İkinci skill'i ise tüm düşmanlara saldırıyor. Sersemletme veriyor ve müttefiklere kalkan veriyor. Üçüncü skill'i ise tüm müttefikleri korumaya alıyor. Aynı zamanda kendisine de iyileşme veriyor arkadaşlar. Pasifinde de korku var. Gayet güzeldir. Müttefik HP'sini de arenada %33 arttırıyor. Dediğim gibi bu kahramanı her yerde kullanabilirsiniz. Arenada, ondan sonra zindanlarda, özellikle örümcekte kullanabilirsiniz. Örümcek de çok başarılı bir kahramandır. 20. bölümü oto olarak geçmekte çok işinize yarayacaktır. Birçoğunun biliyorum ki mahzeninde bu kahraman kasılmayı bekliyor. Kasın, eminim çok başarılı bir kahramandır. İlerleyen zamanlarda benim mahzenimde duruyor maalesef. Daha kasamadım. İlerleyen zamanlarda kasmayı düşünüyorum. Bununla ilgili de özel bir video hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kahraman, puanlarında kalmıştık. Dediğim gibi örümcekte, ateş şövalyesinde, buz goleminde vesaire kullanabilirsiniz. Klan Boss'ta da kullanabilirsiniz. Tanklayabilir, takımınızı koruyabilir arkadaşlar. Gayet güzel bir kahramandır. En iyi 10 epik kahramanı gördük arkadaşlar. Şimdi epik olup da kasılmaya değer diğer kahramanlardan hızlı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Şövalye hayaletlerinden mezar nöbetçisi arkadaşlar. Gayet güzel bir kahramandır. Atak kırar, defans verir aynı zamanda. Arkadaşlar Kara Elfler grubundan Madame Series defans ve atak kıran bir kahramandır arkadaşlar. Özellikle arenada kullanabilirsiniz. Yine Kara Elfler grubundan Kızıl Miğfer atak kıran ve defans veren bir kahramandır ve aynı zamanda ölüm ardından canlandırma veriyor arkadaşlar. Şövalye hayaletinden Sinisa çok güzeldir, kasabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda videosu gelecek arkadaşlar. Cücelerden son savunma çavuşu gayet güzeldir. Bunu da kasabilirsiniz. Keler adamlardan Jerek arkadaşlar atak kıran ve defans veren, aynı zamanda iyileştirme yapan güzel bir kahramandır. Hortlak sürülerinden mezar büyücüsü defans veren bir kahramandır arkadaşlar. Ben de çok seviyorum bu kahramanı. Yine hortlak sürülerinden arayıcı, hız veren ve kışkırtma veren, özellikle arenada kullanabileceğiniz çok güzel bir kahramandır. Onun dışında Sancak Beylerinden Geyik Şövalyesi arkadaşlar. O da atak ve defans veren, atak ve defans kıran bir kahramandır. Endeksi iblis tohumu olan Allure zindanda kullanabilirsiniz. Gayet güzeldir. Orklar endeksinden Kahin. Bu da düşmanın max HP'sine göre vuruyor arkadaşlar. Bunu da zindanlarda kullanabilirsiniz. Yine Orklar endeksinden Zargala. Arenada kullanabileceğiniz çok güzel defans kıran bir kahramandır. Barbarlardan Yüksek Kahut'un eğer hız heronuz yoksa gönül rahatlığıyla kasabileceğiniz çok güzel bir hız epiğidir arkadaşlar. Yüksek elflerden de Dihinasıl. Bu da defans ve HP iyileştirmesi yapan kahramanlardan bir tanesidir.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videonun da sonuna geldik. Eğer kanalıma abone değilseniz bir sonraki videomdan haberdar olmak için kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomda da görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, iyi eğlenceler diliyorum.